Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yepyeni bir Null Brawl Stars videosu ile. Neden Null Brawl Stars videosu ile beraber? Bugün cezalı video olacak. Bildiğiniz ceza, bildiğiniz videolardan olmayacak arkadaşlar. Bugün tam tamına böyle 5 tane falan cezamız var arkadaşlar. Bayağı bir cezamız var arkadaşlar. Bazı belirlediğim cezalar var. Kağıtlara yazdığım bazı cezaları yapacağız bugün. Bugün arkadaşlar bu arada ben Brawl Stars'ta 10.000 kupaya çok yaklaştım. 10.000 kupa videosu da gelir. Ve Brawl Pass'te bitirdim ve Brawl Talk'u da izledim. Arkadaşlar bu arada Rico çıkana kadar, Rico'nun kostümü çıkana kadar şey videosu da Bonibon yediğimiz videoda arkadaşlar açıklama kısmında yok da gidip kanala bakabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi ilk başta ilk görevimizi verelim. Abone olup like attıysanız kesinlikle bu videoya bir like beklerim. O kadar görev yapıyoruz arkadaşlar. Bu videoya istediğiniz kadar like atabilirsiniz. Çünkü gerek var arkadaşlar. Gerek var. Arkadaşlar bu arada paramı biriktiriyorum. Oyunda para yatıracağım. Brawl Talk'u da izledik zaten. Mart ayında gelecek şeylerden birimiz var. Mart ayında geldi mi direkt gelir gelmez yeni güncelleme Brawl Pass direkt size videosunu sunacağım. Evet şimdi arkadaşlar ilk başta arkadaşlar benim bütün karakterler olduğu için hiç sıkıntı değil. Ben Edgar'la görev yapacağız arkadaşlar. Edgar'la arkadaşlar bir kill alamazsam arkadaşlar 5 tane Omega kutu ve 10 tane star hediyesi açacağım. Bir kill almam gerekiyor. Bir kill. 5 tane görevimiz var dediğimiz gibi. Bir kill almamız gerekiyor. Edgar'la başladık. Direkt aksesuarı basayım ama ben. Yeni bir hesap da açamıyorum arkadaşlar. Yeni hesabı nasıl açabilirim? Nasıl düzeltebilirim? Normal Nus Brawl Stars indiriyorum ama hata veriyor. Bir kill almam gerekiyor şimdi. Alamazsam işte burayı da herhalde Mortis'e nerf getirmişler herhalde arkadaşlar burada oyunda da. Yani ananı sikeyim kaçtı. Mortis sikti. Ben bir de aksesuarımı basayım da. Yok doldu aksesuar. Mortis gelme ya. Birader. Bay bay kardeş. Bak bak kaçıyor kaçıyor. Oo aldım aldım, hem de atlayarak aldım. Abi. Öldür öldür, çok da sıkıntı değil. 15 kupa geliyor zaten oyunda, çok saçma bir şey sistem de. Aldım abi.
Yani yapmıyorum bu görevi arkadaşlar. Bu görevi yapmıyorum. Çok güzel oldu benim için. Şimdi arkadaşlar sıradaki görevimiz Crow'la beraber. Crow'u seçiyorum. Crow nerede? Crow burada. 8 rütbe Crow. Crow'u aldım. Şimdi arkadaşlar istediğim kostümü de alabiliyorum. Eğer Crow'la tek hesaplaşmada ikinci olamazsam arkadaşlar 5 omega kutu açıyorum arkadaşlar. 5 omega kutu, hatta 5 omega kutu değil arkadaşlar. Bütün Brawl Pass'ı açacağım arkadaşlar, hızlı hızlı. Bütün Brawl Pass'ı açacağım. Ve siz de göreceksiniz bunu. Bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Bakalım omega kutuları Brawl Pass'ı açacağız mıyız? Ama ikinci olmam gerekiyor arkadaşlar. Cezayı uygulamam gerekiyor. Saklanmak falan yok. Direkt dalacağım arkadaşlar. Hile yapmak yok. Direkt kill almamız gerekiyor bir de. Hop hop. Seyredelim şöyle. Çok zor ya burada da olmak. İkinci olmam gerekiyor arkadaşlar. Olamazsam kötü. Olamazsak kötü. Olacak sonumuz. 6 kişi kaldı şu anlık. Dalmam gerekiyor şu anda bu Dyna'ya. Mobile Brawl Stars videosu da gelecek bu arada. Eski Brawl Stars da gelecek. Allah cezanı. Of of. Hem de nasıl bir Dynamite var bak. Yok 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 yok. Ananı sikeyim. Üçüncü oldum ya. Ya of. Biliyordum zaten böyle bir şey olacağını da. Neyse. Üçüncü olduk. Bu arada 1000 kupa olduk galiba. Olamadık mı? Yok. Ben 1000 kupa olmuştum da eksi 8 yiyince ne oldu? Bütün Brawl Pass burada duruyor arkadaşlar. Hepsine tak tak açıyorum. Şu güç puanları var ya. Şu güç puanları var ya. Destansı. Buradan karakter çıkarsa var ya. Al. 10 altın. Brawl Pass Plus özel de veriyor. Kredi ver. Gizemli. Gizemli yazdı lan. Arkadaşlar şu güç puanlarını almayacağım. Kusura bakmayın ama çok ucuz sürüyor. Çok uzun sürüyor. Kendisi. Şu Brawl Pass Plus'a özel de alalım. Bunu da alalım. Bunu da alalım. Bunu da alalım. Bunu da alalım. Destansı yazıyor ya.
Bundan sonraki görev birazcık garip arkadaşlar. Bugün çok kutu açtırmadım ama bugün kutu açacağım. Evet, açacağım. Cezalı. <clears throat> Büyük ihtimalle de gidip Rico videosunu izleyebilirsiniz arkadaşlar. Günde iki video atmaya başlıyorum ya. Brawl Pass Plus neymiş be birader. Şu güç puanlarını almayacaktım, unuttum. Pardon arkadaşlar ya. Bir saat vakit geçti şimdi. Neyse dur. Şöhrete yine gidiyoruz. Zaten şöhreti hemen kapacağız da. Rozeti alalım. 10 altınımız gelsin. Altın alalım. Altın alalım. Destansı. Sonunda efsanevi var zaten. Sonunda efsanevi var. 16. kademedeyiz daha. Bütün Brawl Pass'i sonundan başa kadar açıyoruz. Süper Ender ya. Yeni Brawl Pass gelmedi bu arada buraya. Bu eski Brawl Pass yani arkadaşlar. Eski Brawl Pass olduğu için birazcık garip gelebiliyor olabilir. Ender, Ender, Ender çıkıyor sürekli, sürekli, sürekli. Sürekli ama sürekli. Süper Ender bu sefer de. Süper Ender, süper Ender. Kredi. Şu güç puanlarını almayacağız. Gizemli. Oha, direkt gizemli yandı. Birinci tıklamada gizemli yandı. Ama hep 500 altın vermek zorunda mı gizemli yazınca? 1000 kredi ver. Kardeş önemli. Ender. Oğlum oranı kat kat daha düşürdük. Siktik oranın altını ya. Oranını siktik. Siktik oranı. Oğlum Brawl Pass'i açana kadar video bitti lan. 8 dakika oldu video. Neyse, bir görevimiz daha var arkadaşlar. Uzun olsun, bir şey olmaz. Uzun zamandır uzun video gelmiyor var. 11 dakikalık videolar gelmiyor. 8 dakikalık efsanevi, işte bu benim şansım diyorum. Oran düşse bile efsanevideyiz. Kostüm geldi. Karl'a ne geldi? Yarışçı Karl kostümü geldi. Mükemmel mükemmel. Efsanevi be. Şundan da bir efsanevi çıkması var mı lan? Yok, o kadar da değil artık ya. Diyoruz. Karakter gelme oranı yok zaten. Karakter, bütün karakterlerin aksesuar da gelme oranı yok. Bütün aksesuar, yıldız güçleri, hiper şarj var. Herkeste. Olmayan hiper şarj olmayan birisi yok. 37. kademede miyiz daha? Yuh. Oh. Yok artık. Kaç elmas topladık lan biz toplamda şu anda? 8 dakika oldu video. Bir görev daha var arkadaşlar.
Ama görev böyle harcamalı bir şey değil. Anlatırım arkadaşlar. Şimdi bütün Brawl Pass'i açtık. Brawl Pass açma videosuna döndü. Ender diyor, Ender diyor, Ender diyor, Ender diyor, Ender diyor. Allah ceza bitmiyor ki. Oyuncu simgesi. Destansı mı? En sonunda yine efsanevi var. 10 altın vereceğim tabii. O kostüm bende var salak. Alınmıyor. Destansı gizemli olabiliriz bence, bilmiyorum. Gel son efsanevi star hediyesine geldik. Oha, bundan da mı kostüm? Yuh. Ne Kobe. Güzel kostüm, güzel kostüm. İstediğimiz bir kostümdü Blader. Arkadaşlar son görevi yapalım mı? Son görev arkadaşlar. Eğer Leon'la arkadaşlar, Leon'la bir kere alamazsam eksi yiyecek. Arkadaşlar bir kere almam lazım Leon'la. Sadece Leon'la bir kill almam lazım. Leon'u seçiyorum ve bir kill almam lazım. Bu görevi de hemen yaparız arkadaşlar. Birazcık uzun video olsun Allah Allah. Eğlenceli video oldu aslında. Bütün Brawl Pass'i açtık. İzlemeyi de unutmayın yani. İzlenmezsen de bilmiyorum yani. İzleyin arkadaşlar, like atın. Direkt taramalı tüfek gibi alıyor bakın. Bunda da bir kill alacağız arkadaşlar yani. Leon'la da bir kill alacağız. Yoksa git 10. olacağız. Bir kill alamazsak gidip 10. olacağız. Direkt ben millete dalmam gerekiyor. Niye kutu alıyorum? Direkt ben klonumla beraber geleyim abi sizin yanınıza. Abi şurada kutular var da millete dalmam lazım. Mesela şurada Piper var. Ama şu Piper şu anda çok tehlikeli. Direkt abi al şu kutuları. Piper kardeş gel gel. Seni almam gerekiyor. Kill almam gerekiyor. Tırırt tırırt. Oğlum kaç tane Piper var ya hayatta? Bu hayatta Piper'lar bitmiyor. Kit geliyor. Anasını sattım, kiti geliyor valla. Ananı kit çıktı. Geberdim. Eksi yiyeceğim. Eksi yiyeceğim. Geberdim ya, eksi yiyeceğim. Şimdi arkadaşlar direkt oyuna giriyorum. 10, 15 kupa geldi. 25 kupa geldi. 1000 kupa oldum. Ama arkadaşlar şimdi hemen oyuna girip gaz öleceğim ve eksi yiyeceğim arkadaşlar. Hemen şimdi eksi yiyeceğiz. Direkt ben de ondan sonra bitiriyorum. Cezamız da bu. Yani bir görevi kazandık. 3 görev yaptık toplamda. Hepsini kaybettik. Öldürsene Colette kardeş beni. Gel gel öldür. Öldür.
Tamam. Hemen eksimizi yedik. Hem de çok eksi gelecek. 95 eksi geldi arkadaşlar. Oha diyorum. Arkadaşlar abone sizin için önemli zaten Brawl Stars'ta çok şey kasmış. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.